Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarıma minik kanalımız izine devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden herkese Sancı'nı seyirler. tarafından tam ve bir başlangıç. Sevilen dediğimizde başarılı sevilen ötümler. Çok güzel, yepyeni karadeniz topladık. Umarız çok da beğeniriz karabeyim. Hepsini beğenirsiniz. Sevgili oyuncularımızla birlikte iyi ekranlar videoları. Her şey tercih sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşım var ederiz Umarım beğendiniz arkadaşlar. İlçe varsanız, yani. beğendiniz her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yani arkadaşlarım hoşgörüyle arkadaşlarım. Hoşçakalın değerli izleyicilerim.